Merhabalar arkadaşlar, ben Efe arkadaşlar. Bu video sizlerle beraber değirmen yapacağız. Evet. Bu videoda değirmen yapacağız. Halen daha at bulamadım. Bulursam en kısa zamanda buraya getirip koyacağım. Oyun birazcık kastı. En kısa zamanda getirip buraya koyacağım. İçerisini önceki videoda göstermemişim. Unuttum daha doğrusu, göstermek değil aslında. İçeride hiçbir şey yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bomboş. Buraya falan saman atacağım işte. Saman balyaları falan filan. Öyle dolduracağım işte, içini böyle yaptım ben. Siz her nasıl yaparsınız bilmiyorum ama ben böyle yaptım. Böyle daha güzel oldu. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir dahaki bölümde alt kat gelebilir arkadaşlar. Alt kat bir dahaki bölümde net gelecek zaten. Şimdi aklıma bir şey geldi. Biz bu şeyi öldürdükten sonra, Wither'ı kestikten sonra bunun tepesine böyle birazcık iç kısmına koyalım. Zaten çitleri falan aşıyor şey. Işın şeyi. Öyle biliyorum ben. Onu koyarız böyle içine. İçinden yukarı doğru şey çıkartır. Çok güzel gözükür diyorum ben. Bu arada kedim içeride ve bağırıyor. Nedeni yani biliyorsunuzdur belki, <laughs> bilmiyorum. <clears throat> Hep böyle yapıyor ya. Şöyle bir tane de girişi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Buradan da bir girişimiz var. Buradan böyle yolumuzdan gidiyoruz yine. Yollara saman balyası da gelecek arkadaşlar. En kısa zamanda. Halen daha bağırıyor ya. Dışarı mı çıkmak istiyor acaba? Hiçbir fikrim yok. Gel. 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 Gelmiyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben lafı fazla uzatmadan videoya geçeceğim. Ama benim köpek nerede? Evde yok benim köpek. Benim köpek harbiden evde yok. Harbiden kayboldu arkadaşlar benim köpek. En son şu evin içine sokmuştum. İçeride duruyordu. Şu an kayboldu. Nereye gittiğini de bilmiyorum. Normalde buralarda olurdu. Evin içine koydum önceki bölümde değil mi arkadaşlar ben? Evet. Ama şu an kaybolmuş. Hayır ya. Of. Kesin bir şey oldu. Ne oldu ya? Nereye gitti oğlum bizim bu köpek? Öf ya, ilk köpeğim de o benim. Neyse. Yapacak bir şey yok. Aha, bir saniye sesi geldi. Ya Minoş bir sus. Aa, böğürtlen. Gel. Gel al bakalım.
Oğlum geri baksana şurada ne? Allah Allah, atarım oraya, geri olur belki. Neyse arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmayacağım. At arayacağım. Eğerimizi alalım chest'imizden hemen. Eğerimi aldım. Şimdi bunu biliyorsunuz ki önceki bölümde, pardon, birinci bölümde spawner'dan bulmuştum. Abi at yok etrafta ya, at. At olması lazım. Abi hiç at yok etrafta ya. Atçıklar. At. Bir tane at olsaydı, eşek olsa daha güzel olur aslında. Çünkü biliyorsunuz ki eşek hem hızlı olursa daha iyi olur. Hem de yük taşıttırırız, hem de hızlı olduğunda hem de binebilebiliriz. Şimdi at hiç yok. Yalnız arkadaşlar çok güzel gözükmüyor ama. Harbiden çok güzel gözükmüyor mu? Baksanıza ya. Daha bu ilk hali bu arada. Daha bakın aklımda çok güzel bir fikir var. Onu yapabileceğim ama çok zor olacak benim için ya. Üf. Hem de aşırı zor olacak. Neyse arkadaşlar, ben at arayayım. Bulursam videoyu tekrardan geri başlatacağım. Arkadaşlar atı buldum. Nerede buldum diye sormayın. Çünkü şu dağda buldum. Keşke videoyu hiç durdurmasaydım. Gördüğünüz gibi hızlı. Hem de bayağı hızlı. <clears throat> Gayet güzel ve hızlı bir at arkadaşlar. Evcilleştirdim direkt buraya geldim, videoyu başlattım. Şimdi at burada kalsın arkadaşlar. Atlık bir sıkıntımız yok şu an, atımızı koyduk. Şu anlık bitti. Şimdi ben arkadaşlar buraya değirmeni yapayım. Hemen sonra videoyu tekrardan başlatayım. Orta çağ evlerinde tekrardan değirmeni yapacağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yollar burada. Şuraya bir tane bizim çam vardı ya. Köyden buldum. Onu attım. Bir tane daha bulursam da şuraya atacağım. Burası köyümüzün merkezi. Ama asıl olay arkamda. Arkamda mükemmel bir tarla var. Değirmeni yapmadım. Sadece tarlayı yaptım. Ama mükemmel oldu. Zbam. İşte abi bu. Farkında mısınız? Dev bir tarla. Her şeyi karışık ektim. Yosun bloklarını gittim yer altında falan topladım işte, ne bileyim onu topladım bunu topladım. Şuraya bir tane atmayı unutmuşum. Bak sinir oldum şimdi. Ben simetri hastasıyım arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle blok olan yerlere blok olan yerlere blok. Blok. Blok olan yerlere çit attım.
Ondan sonra bir tane daha ileri uzattım merdiven. Sonra hani su tarafını böyle tutuyormuşuz gibi de şöyle bir tane yapı yaptım. Şöyle yontmalı duvarlarımız falan gördüğünüz gibi full yontma. Sonra etrafını size hemen göstereyim. Buralar falan full güzel oldu. Doldu buralar. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldu abi ya. Üf, bundan güzeli var mı? Arkadaşlar benden daha prosu var mı ya? Ya bu ilk yarışmasına gelin ya. Üf. Şimdi tarlamız bu kadardı arkadaşlar. Şöyle şuradan girişimiz var. Burası iki tık şöyle. İki tık uzatılmış bir şekilde. İçeride iki tane lamba. Ama asıl olay şu. Bakın arkadaşlar asıl olay buydu. Görmüş olduğunuz gibi. Siz bir gidin arkadaşlar ya. Tamam gelebilirsiniz. <laughs> Abi harbiden çok güzel oldu ama ya, bakar mısınız? Bir saniye. Bunu yapmazsam olmaz. Harbiden bunu yapmazsam hayatta olmaz. Ben niyeyse hep şurayı boşaltıyorum ya. Üf. Bunu yapmasam olmazdı arkadaşlar. Aa, çok güzel oldu. Farkında mısınız? Neye güzel dedim ben. Allah. Neyse. Şimdi asıl olayımız bu değil. Bizim köpek kayboldu arkadaşlar ya. Üf. Aa. E abi. Bizim köpek nerede ya? Üf. Köpek bulursam buraya iki tane köpek atacağım. Buralar doldu ya neredeyse. Buraları falan. Arı bulamadım halen daha ya. Üf. Arı bulmam gerek. Ama farkındasınız değil mi arkadaşlar? Köyümüz mükemmel oluyor. Yavaş yavaş. Şöyle bir atla da. Şimdi etrafı size iyicene göstereyim. Ne yapacağımı, ne yapmayacağımı. Bakın şimdi arkadaşlar. Biraz yavaş olsaydı keşke. Şimdi etraf böyle dolu. Atla yürümek biraz zor. Bir dahaki bölüm değil, ondan sonraki bölüm de buraları falan düzenleyeceğim ben. Video dışı dümdüz yapacağım. Video dışında şu toprağı alacağım. Bakın şu üstteki toprağı alacağım. Burayı dümdüz yapacağım. Burayı falan ağaçları falan düzleyeceğim iyicene. Ağaçları çıkartacağım ama bu şey tarafını çıkartmayacağım. Buraya ağaç çekeceğim aksine. Buraya ağaç çekeceğim. Aa yok ya, ekmeyebilirim. Bakarım arkadaşlar ben duruma göre. Buraları düzledikten sonra hemen bakın aklımdaki fikir şu.
Tam böyle lan bırak. Tam bakayım bakayım nereden yapabiliriz onu. Allah. Onu tam da buradan arkadaşlar yaparız. Tam tuvaletimizin arkasından bir tane geçit oluştururuz. Böylemesine. Geçidimiz buraya gelir. Böyle içeride döndürürüz onu. Böyle içeride yukarı çıkartarak döndürürüz böyle iyicene. Atma beni. İçeride döndürürüz böyle, ondan sonra getirir buradan falan çıkartırız. Yalnız büyük bir sıkıntı arkadaşlar var burada. Şimdi burayı atla gösterdim ama yürüyerek de göstereyim. Daha iyi olsun. At birazcık sıkıntı. Arkadaşlar demek istediğim şu. Buradan çıkacağız, böyle içeri gireceğiz. İçeriden geleceğiz geleceğiz abi. Bakın düşün ki içeriden girdik böyle. Geldik. Burada döndük. Sola döndük. Ondan sonra buradan yine bir tık sağa döndük. Bunlar tabii ki yuvarlak yılan şekli gibi. Ondan sonra buralardan falan çıktık. Ve buradan çıktığımızda karşımıza direkt bizim ahırımız falan çıkacak. Buraya şimdi ne yapmak istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Burayı yaptıktan sonra. Bir tane ahır yapmak istiyorum. Şöyle çıkışını da mağara gibi yapacağım böyle. Girişinde aynı şekilde çok güzel olacak içerisi falan. Buraya bir tane ahır yapacağız bu bölüme. Bu bölüme dediğim buraya yani. Bu yerimize bir tane ahır yapacağız. Sonracığıma aklımda başka bir de tavuk var. Tavuk kümesi ama tavuk kümesi bu ormanda birazcık zor. Çünkü tilkilerden nasıl kurtaracağımı hiç bilmiyorum. O biraz var sıkıntı olarak. Sonracığıma buradan da bir geçidimiz var. Buraya şey yapmak istiyorum. Mağara girişi. Mağaramıza gideceğiz. Ben zaten mağaralara hep buradan gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Bakın. Tamam mı? Alıyorum şeyi. İniyorum buradan abi. Şuradan yardırıyorum. Arkadan yardırıyorum. Gidiyorum. Burası benim mağara girişim. Burayı ilerleyen bölümlerde gösteririm size. Böyle işte arkadaşlar. Buraya başka ne yapabiliriz? İşte ahır, tavuk kümesi. İsterseniz inekleri ve koyunları ayrı yerde tutabiliriz. İkisi için ayrı ahır yaparız. Eğer yorumlara yazarsınız. Sonra ne bileyim işte buraya ağaçların yok. O biraz fazla kaçar. O biraz fazla kaçar. Ben iyi farm yapamıyorum arkadaşlar. Buraya başka sonra ne yapabiliriz biliyor musunuz?
Güzel bir tane böyle kiler tarzı bir şey yapabiliriz buraya. Neyse arkadaşlar, buralara bakarız ya. Ben buraları video dışında düzenlerim. Videoda bakarız buralara beraber. Daha düz olursa daha iyi olur. Ne kadar düz o kadar bakması iyi olur. Şu an yamuk yumuk bir şey. Tam yapamıyoruz. Neyse ben bu tarlayı da video dışında, bölüm arasında yani. Video dışında. Yalnız bir dakika, şu büyümüşlerden bir tanesini kopartacağım. Bir tane kendi tohumunu buraya ekeceğim. Bir tanesini buraya ekeceğim. Ben simetri hastasıyım. Tavuk çıkarsa videoyu beğeniyorsunuz. Çıkmazsa kanala abone oluyor. <laughs> Hadi lan. Çıkmadı. Kanala abone oluyorsunuz demek ki. <laughs> Böyle işte arkadaşlar. Şu etrafa rastgele buğday atabiliyoruz mesela. Güzel oldu yani bu köyümüz. Köyümüz iyice güzelleşecek. Şey ya. Bunu çok kötü yere yapmışım ben. Bir tık sağa, bir tık sağa taşıyacağım. Şuraya ya da sola. Sola daha iyi olur lan. Baksanıza etraf kapalı olur ya. Daha iyi yapabilir yani insan. <laughs> Ne diyorum ya? Üf. Neyse. Yani daha iyi yaparsın abi. Ferah olursa. Böyle çıkacağım dağın tepesine, yapacağım bir tane tuvalet. Ferah ferah. Neyse buraya falan yapabiliriz. Bunu bir tık sağa taşıyacağım. Evet. Gördüğünüz gibi camlı. Şöyle camlarını açabiliyoruz arkadaşlar. Neyse. Harbiden bu cama. Direkt cam arkadaşlar. Baksanıza. Mesela diyelim ki gidip yaptınız. İçine düşmeyeyim de. Yaptınız. Çıkıyorsunuz abi. Camı açıp çıkıyorsunuz. Camı açıp çıktınız. Bu burada hava alsın. Mantıklı değil mi şimdi? Mantıklı bence. Neyse bunu bir tık sağa taşırız işte. Taşıdıktan sonra da buradan şu küçük yolu oraya uzatırız. Buradan bir tane ayrı yol yaparız. Şu birlik yolda ayrı yol yaparız. Buradan yukarı çıkarız. Bu bölümde çok konuştum. Ah, yeter bu kadar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı <laughs> aynı şey. <laughs> Hep karıştırıyorum bunu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye.